Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumları dikkatli bir şekilde takip ettik ve hocam ara tatil kampı istiyoruz ve sıfırdan tüm derslerimizi öğrendiğimiz yere kadar güzel bir şekilde tekrar edelim dediğinizi duyduk ve biz de sizler için 15 Kasım'da başlayan ara tatil kampımızı yapıyoruz ve sıfırdan tüm konuları hallediyoruz arkadaşlar. Peki kampımızda neler var? Türkçe, matematik, hayat bilgisi derslerini öğreneceğiz. Konu özetimiz var ve konu pekiştiren sorularla, mükemmel videolarla sizleri sıfırdan kampımıza bekliyoruz. Ara tatil kampımızda, yani sıfırdan tüm dersler kampımızda sizlerle birlikte ikinci sınıfta öğrendiğimiz tüm konuları, yani matematikte, Türkçe'de, hayat bilgisindeki konuları güzel bir şekilde nereye kadar gelsek tekrar edeceğiz. Soru çözümleri olacak ve aynı zamanda kitabımızdan da, yani 0'dan 2'ye Tüm Dersler kitabımızdan da bu konuları sizler de güzel güzel tekrar edip konu soru, konu soru, konu soru yöntemiyle, infografik anlatımlarla ve bizim videolarımızdaki soru çözümleriyle harika bir şekilde öğreneceksiniz. Zaten 0'dan 2'ye kitabımızın en önemli özelliği sıfırdan tüm konuları sıkılmadan öğretiyordu. Bizler de bu kampımızda, yani ara tatil kampımızda hem sıkılmadan konuları güzel güzel öğreneceğiz. Matematikte, hayat bilgisinde, Türkçe'de hem de ara tatil kampımızda, sıfırdan tüm dersler kampımızda bununla alakalı harika sorular çözeceğiz. O zaman hepinizi ara tatil kampımıza bekliyoruz. Bu kitabımızı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da sizlere en yakın Tonguç kitapçısından alabilirsiniz. Ara tatil kampımızda mükemmel bir çalışma bizleri bekliyor. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.